Gelin yüz on ikinci Bölüm fragman Analiz. Eski patronu Hançer'in numarasını bulup arayacaktır. Hançer ise nereden buldun numaramı diyerek merak edecektir. Hançer ona beni böyle yalanlarla korkutabileceğini mi zannediyorsun diyecektir. Patronu ise çok yorulmuyorsundur inşallah diye dalga geçecektir. Beyza'nın babası ise hadi gözümüz aydın yonca doğuruyor diyecektir. Eski kiracısı ise Derya'dan yardım isteyecektir. Hem benim hem Hançer'in hayatı değişecek diyecektir. Derya ise o ne demek be Hançer ne alaka diyerek kızacaktır. Anlamaya çalışacaktır. Derya Beyza'yı takip edecek, yılanın başı bu muymuş diye düşünecektir. Hançer ise rüyasında Cihan'ı görecek, Cihan senden uzakta kalamayacağımı anlamadın mı, senden uzakta yaşamak bana ne zor bir bilsen diyecektir. Derya ise Beyza'nın peşine düşmüşken kendini de tehlikeye attığının farkında değildir. Dikkatli davranacaktır. Ama Beyza onu da ortadan kaldırma planları yapmaya başlamıştır. Bile Hançer ise uyanınca karşısında birden Cihan'ı görünce rüyasının gerçekleşeceğinden korkmuş, ondan tepki göstermiştir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.